Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda yine sizlerle beraberiz. Bugün İsrail'in haritasına bakıyoruz. Ee, İran'la arasında savaş olacak mı, olmayacak mı? Ortalık yatıştırılmaya çalışılıyor. Biraz bunu inceleyelim dedik. İsrail zaten e, kuruluş tarihinde Güneş Algol'le kavuşumda. Yani iyi yönetilebilme pozisyonu, gelişleme, ilerleme, askeri büyüme, güç kazanma, güç elde etme pozisyonunda ilerleyebilecek potansiyele sahip bir ülke olarak kurulmuş. Yine e, Merkür'ün de sabit yıldızla kavuşumda olması, ikizlerde olması, iletişimin, zekanın, teknolojinin iyi kullanılması, iyi irtibatlarının kurulması, özellikle yurt dışı yabancılar, yabancılarla, başka devletlerle alakalı bağlantıların iyi kurulmasını gösteriyor. Ve yine e, bu yıl e, İsrail haritasının Solar Arc haritasında Güneş Aslan'da olacak ve Aslan'da Güneş çok yücelir, en iyi yerde, en iyi yerleştiği pozisyonda olacak. Merkür Aslan'da, yine on birinci evindeki Plüton'un üzerinde ama en önemlisi burada zaten üçüncü evdeki şans noktasına da yüz yirmilik veriyor olması İsrail için çok iyi. Hele ki Güneş'in Aslan'da olacak. iki bin yirmi dört Solar Arc haritasında önemli bir pozisyon elde edecek ve Mars'ı Akrep'te, yine Solar Arc'ta ve Mars'la e, Natal'indeki Merkür arasında kadersel bir açı var. Yani yabancılar, yabancı ülke, dışarıdaki kişilerle olan irtibatı aniden bu şekilde buralarda kadersel bir şeyler yaşayacak ama çok iyi stratejiler geliştirebilir, planlayabilir, e, iyi irtibatlar, diyaloglar kurabilir. Çünkü Merkür e, ikizlerde güçlü zaten, zihin faaliyetlerini çok iyi çalıştırdıkları, teknolojiyi çok iyi kullandıklarını görebiliyoruz burada. Ve zaten e, Uranüs, transitteki Uranüs, İsrail'in natal haritasına Jüpiter'le birlikte kadersel bir açı yapmak üzere. otuzluğa doğru yaklaşıyor. Ve zaten e, İkinci Dünya Savaşı'nda da Jüpiter ve e, Uranüs yine topraktaydı. Yine boğadaydı. Buradayken savaşın şiddeti e, artmıştı. Şu anda bir takım şeyler durdurulmaya çalışılıyor olsa bile e, Mayıs aylarında İsrail'in böyle güneşi aslana geçtiğinde Solar Arc haritasında Uranüs'ün ve Jüpiter'in buradan bu Uranüs'ü tetikleyeceğini ve ani olayların, topraklarla ilgili savaşların, ama Uranüs elektrikle ilgili bir şey yapabilir e, İsrail. Teknolojik bir silah kullanabilir. E, İşte elektriği kesintirebilir, yapay depremler verebilir, işte onun özel şeylerine fiber saldırılarda bulunabilir. Beklenmedik ani şeyler yapabilir. Şu anda ortalığı durutmaya çalışsalar bile. Yine transitten Mars, Satürn, e, İsrail haritasının on birinci evine kadersel açı yapıyor. Yine Mars, Satürn, yine Satürn'e, Plüto'ya, Mars'a kadersel bir açı yap- yapıyor. Yani bunların hepsi zaten Satürn, Mars savaş patlak verir zaten. Biri dur der, biri enerjimi patlatmak istiyorum der, kısıtlanması. Kısıtlanmış gibi hissediyor olabilir şu anda kendisini ama burada yine kadersel bir olaylar patlak verebilir aniden, beklenmedik. Yine savaşları tetikleyebilir. Ee, İsrail'in haritasında maalesef bunlar böyle, yani şu anda her ne kadar yatıştırılmaya çalışılıyor bile olsa bir süre sonra patlak vereceğini düşünüyorum. Transitteki Kiron da ayrıca, pardon, transitteki Plüto İsrail haritasının Solar Arc haritasında Kiron'un üzerinde Plüto. Burada İsrail'in yaralarını kanatacak, eski yaralarını deşecek, aslında gündeme gelecek Plüto. Birden kaos ortaya çıkabilir yaralarıyla alakalı İsrail'in. Yine natalindeki Kiron'uyla da e, burada Uranüs karşıt açıda arkadaşlar. Aniden yine yaralarıyla ilgili e, konular gündeme gelebilir. İsrail'in topraklarla alakalı konularda birdenbire bir şeylerin alevlenmesi, ortaya çıkılması, beklenmedik yaraların ortaya çıkabilmesi ama İsrail de bir takım yaralar alabilir bunun sonucunda. Fakat kendi de böyle agresif, gergin şeylere başvurma potansiyeli burada çok yüksek. E, kısaca bununla ilgili bilgi vereyim dedim. Zaten e, ayı Aslan'da olan İsrail'in güneşi de Aslan'a geçmesiyle birlikte, Solar Arc ile birlikte ego tavan demek yani. Tavan yapacak ve güçlü bir pozisyondayım deyip harekete geçebilir. Bence bu açıları beklediğini düşünüyorum. Ben İsrail'in çok sessiz kalabileceğine ihtimal vermiyorum. Her halükarda bir şekilde bunun karşılığını verebileceğini düşünüyorum. E, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.